Kış yüzünden onca şehit verdik. Kurmay hataları yüzünden, lojistik hataları yüzünden Osmanlı ordusu orada çok ağır bir kayba uğradı. O bölgelerde bugün nedir durum? Çünkü birazdan gelecek görüntülerin içerisinde Kars da var. Evet, doğu bölgelerimizde kış giysisini bize gösteriyor. Yaylalar ve diğer bölgelerden, tabiattan kış manzaraları getirelim. Sarıkamış şehitlerimizi minnetle ve acıyla anarken.
Doğa beyaz gelinliğini giydi, kendini hayran bıraktı. Doğu illerimizde kar yağışı etkili olmaya başladı. Kar kent merkezine kadar indi. Adana'da vatandaşlar karın keyfini kar topu oynayarak çıkardı. Düzce Topuk Yaylası da kar yağışının etkisi altına girdi. Sıcaklığın eksi 15 derecelere kadar düştüğü yaylalarda hayat adeta dondu. Ardahan'da karla kaplanan yalnız Şam ormanlarında yaban hayvanlar için yem bırakıldı. Kars'a kar yağışı şehirde karpostallık manzaralar sundu. Kastamonu Küre Dağları'nda bulutlu ve soğuk havanın ardından başlayan kar aralıklarla şiddetini artırarak sürüyor. 2600 rakımlı Ovit Yaylası tamamen beyaza büründü. Ayder Yaylası'nda da durum farklı değildi. Kar yağışı dere ve ırmaklara can suyu oldu. Karın erimesiyle ufak şelaleler oluştu.
Türkiye'de eğitimde üniversiteye kadar olan süreçte lise seviyesine gelindiğinde eğitim alma sekteye uğruyor. Yani öğrencilerin liseye gitmesi açısından. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in verdiği bilgiye göre ilkokul ve ortaokullarda eğitime alınmayan öğrenci sayıları yüksek değil, 10 binlerde. Ama lise seviyesine gelindiğinde bu sayı yüz binlere çıkıyor.
İlkokuldaki şu anda kayıt dışı olan öğrenci sayısı 11.654. Ortaokulda 28.421, lisede de 240.668. Dolayısıyla topladığınız zaman 280.743 öğrencimiz şu anda eğitim kayıt dışı bulunuyor. Aslında ilkokul ve ortaokuldaki kayıt dışı olan öğrenci sayısı çok az. Yani gelinen nokta aslında ilkokul ve ortaokulda %100'e yakın bir okullaşma oranını yakaladığımızı gösteriyor. Ama bizim için tek bir öğrencinin bile sistemin dışında kalması kayıptır.
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Epey konuşulan, tartışılan bir konu. Ocak ayında belli olacağına dair bir yaygın kanaat var ve Altılı Masa'nın Ocak ayında yapacağı toplantının da günü belli oldu. Liderler 10. kez Ocak ayında bir araya gelmiş olacak. Altılı Masa'nın ikinci tur 10. toplantısı Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun ev sahipliğinde yapılacak. Parti Genel Merkezi'ndeki toplantının günü 5 Ocak 2023 Perşembe saat 14'te gerçekleştirilecek. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Deva Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti'den oluşan altılı masa en son 28 Kasım'da Gültekin Uysal'ın ev sahipliğinde bir araya gelmişti.